Ay ben sana inanmıyorum Ezgi. Kızım sen nasıl bir oyunun içine düştün? Sen nasıl bana bu kadar yalan söyledin böyle?
Anneciğim çok özür dilerim. Ne desen haklısın.
Evet annem, hayırlı olsun. Bakalım ilk hamlesi ne olacak? Efendim anneciğim.
Hah Özgürcüğüm, yavrum. <laughs> Ben düşündüm de çocuğum. Yani bu kız senin için çok kıymetli biliyorum. Ben de çok ılımlı olmaya karar verdim.
Aa süper. Çok sevindim anne böyle düşünmene.
Ya diyorum ki yavrum bak ne yapalım biliyor musun? Ezgi'ye de haber ver, bu akşam birlikte yemek yiyelim.
Yemek yiyelim diyorsun birlikte annem. Hı? Maalesef anneciğim negatif. Yiyemeyiz yemek.
Neden oğlum?
Neden? Yiyemeyiz anneciğim. Şöyle çok yoğunum ben. İşler var. Mekandan ayrılamayacağım bugün. Yoğun bir gün bugün. Bugün burası patlayacak.
Ha işlerin yoğun. Tamam oğlum tamam. Tamam sen çalış yavrum. Biz de Ezgi ile yemek yeriz olur.
Anneciğim işte o da olmaz. Ezgi de müsait değil.
Neden çocuğum? Ezgi bizimle görüşmek istemiyor mu yoksa?
Hayır anneciğim, nereden aklına getiriyorsun ya böyle şeyleri? Hiç alakası yok. Sen istenmeyecek bir anne misin? Niye görüşmek istemesin?
Tamam tamam madem şöyle yapalım. Biz buradayız zaten. <laughs> Yarın akşam yeriz.
İşte yarın akşam görüşürsünüz de siz buradasınız ama işte Ezgi yok anneciğim. Gidiyor, Bursa'ya gidiyor. Ben de çok özleyeceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden olmaz. Yok yani burada.
Bursa'ya mı gidiyor? Ha, tamam çocuğum tamam. Buradayız ya. Yeriz yeriz başka zaman yeriz çocuğum.
Tamam anneciğim. İrtibatta kalalım. Haberleşelim. Okey. Görüşürüz. Bay bay. İkna oldu bence.
Ha oldu. Şu an onunla görüşmek istemediğimi düşündüğü için bence benden nefret ediyor. Zaten ediyor da iyice ediyor.
Biraz serotonin. Daha yemeden bak işe yaradı. Gülümsetti seni. Evet, nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Annenlerde.
Yok, orada kalmadık.
Annem anlayışlı diyordu.
Yok yok, orada kalmadık. Nerede kaldık söyle.
Nerede?
Söyle nerede kaldık?
Nerede? Bilmiyorum.
Niye bana yalan söylediğini anlatıyordun. Evet.
Orada mı kalmıştık?
Evet orada kal. Dinliyorum, hadi bakalım. Hadi. Ne oldu?
Selamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Selam. Nasılsın Ezgi?
İyiyim sağ ol.
Ay dün gece neler olmuş burada öyle ya?
Sorun yok. Sen iyi misin nasıl?
İşte toparladım. İyiyim ben de.
Evet. Yemek yersiniz herhalde, masa falan.
Olur canım.
Şurası müsait bence.
Tamam. Şöyle alalım sizi. Gelirsin.
Tabii tabii. Tabii.
Ya şu bakışlarını fark etmedim zannetme.
Hangi bakışı?
Sen beni kıskanıyor olabilir misin acaba?
Ne münasebet.
Çıtırdan bence bir var. Kıskançlık durumun.
Yok öyle bir şey. Hı hı.
Yok, kıskanıyorsan söyle ya.
Söylemeyeceğim.
Bana öyle geldi.
Sana öyle gelmiş.
Emin misin bak?
Eminim.
Söyleyebilirsin, bunlar medeni duygular.
Söylemeyeceğim.
Ezgi'cim, çiçekler sana.
Vay.
Bana mı?
Hı?
Ha geliyor daha.
Tabii.
Oğlum ne ağaç geliyor. Ne oluyor ya?
Bir dakika, bunların hepsi Serdar'dan mı geliyor? Tabii ki bilirsin abimi. Gösterişi çok sever.
Teşekkürler.
Ay ne harika oldu değil mi burası, böyle çiçek bahçesi gibi.
Ya.
Yani sanırım enişte romantik olduğu kadar neredesiniz ya? Zengin de sanırım.
<laughs> Yalnız Ezgi'cim bak sana diyorum. Bu çiçeklerden sonra evlilik teklifi gelirse şaşırmıyorsun.
Yok canım daha neler.
Ay gelir, ben hissederim.
Hisseder, her şeyi hisseder o. Evet öyle. Özgür Bey yani acaba böyle çiçekler falan şey evlilik mevlilik Ezgi Hanım'ı elinizden kaçırıyor musunuz? Şey olarak dedim ya yani hani evlenince işten ayrılırsınız gibi söyledim.
Ha hayır canım yani öyle bir şey yok.
<laughs> Yalnız Ezgi'cim benim aklım şeyde kaldı, not. Özel değilse bizimle paylaşır mısın?
Değil. Gülümsemen kadar güzel bir gün geçirmen dileğiyle.
Aa, çok güzel bir beyinden çıkmış, değişik bir beyinden. Ben bunu hemen minnoşuma mesaj olarak atayım.
Ay gerçekten çok romantik. Çok kalibre yani. Sevdim.
Güz neydi ya?
Hadi arkadaşlar hadi. Sedat. Gel abi. Toparlat abi şunları. Bu ne ya? İş yeri burası ya. Görgüsüzlerin şov alanı değil. Al abi. Hadi başka birini daha getir hızlı hızlı.
Hadi.
Hı.
Al abi şu ayıyı da al. Ayıyı al. Hadi.
Bakışlarından ve gergin ses tonundan anladığım kadarıyla beni kıskanıyor olabilir misin? Beni. Hı hı.
Seni kıskanmak seni.
Aynen.
Kıskanmak.
Hı hı.
Çok ilkel duygular bence.
Değil.
Bende öyle iptidai duygulara yer yok.
Emin misin?
Pozitif.
Neredeyse eminim. Kıskanıyorsun.
Ben bara geçiyorum.
Yok yok vallahi bir düşün.
Ben bu Serdar konusunu çözsem iyi olacak.
Baksana.
Yani görmen lazımdı Cansu. Bir anda bütün mekan çiçeklerle doldu.
Sen de bu romantik davranıştan şikayet ediyorsun yani, öyle mi?
Ya Cansu bu şikayet etmek değil ama yani orası benim iş yerim Serdar'ın. Annem, annem, annem burada.
Teyzemin burada ne işi var ya?
Serdar, Özgür Doktor Serdar sanıyordu. Anne!
Ha şey aman Serdar Özgür.
Ne haber? Senin ne işin var burada? Asıl senin ne işin var burada ya? Hiç haber vermiyorsun.
Allah. Bak gördün mü ben?
Ezgi, hoş geldin.
Merhaba Serdar.
<laughs> Bak kiminle karşılaştım. Ben şimdi Serdar'ı ararken Doktor Serdar'la karşılaştım, görüyor musun?
Evet. Ne tesadüf.
Bu hastanedeki tek doktor Serdar benim.
Ne güzel Serdar, ne mutlu sana.
Yok anlatım.
Teyzeciğim, teyzeciğim bir şey soracağım. Sen neden haber vermedin bana? Söyleseydin ben seni
Serdar çok özür dilerim. Hafıza problemi biliyorsun.
Yok anlıyorum ama bizim hastanede çok iyi nörologlarımız var. Bir görsün istersen.
Yok yok, hiç gerek yok. O yoldan geldi, çok yorgun. Yorgunluktan muhtemelen hastalık tetiklendi.
Yavrum sen niye beni yanlış tarafa yönlendiriyorsun? Bakar mısın şuraya bak. Serdar Özgür diyorum ya, jinekolog diyorum. Aa ama yani.
Hanımefendi, hastanemizde öyle bir doktor yok maalesef.
Ay bayılacağım ya, anlatamıyorum ya. Serdar Özgür bak anlamıyorum.
Yok hanımefendi.
Cansu?
Gel sen şöyle, ben sana...
Cansu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ama şimdi seni tekrar görürse kafası karışır.
Tamam.
Zaten karışık.
Tamam o zaman görüşürüz. Dediğim gibi buradayım ben.
Tamam, tekrar kusura bakma ne olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teyzeciğim, şimdi bak şöyle... Teyze korkutuyorsun, yapma beni ama bak.
Ezgi. Ne dönüyor burada? Kızlar. Ne dönüyor hemen anlatacaksanız vallahi billahi hastaneyi başınıza yıkarım ha.
Tamam. Tamam, sinirlenme. Anlatacağım her şeyi.
Şey yapalım. Teyzeciğim, Ezgi, şeyde konuşalım mı? Daha sakin bir yerde konuşalım, olur mu? Teyzeciğim hadi.
Düş önüme hadi yürü. Ya ben inanamıyorum ya. Ay ben inanamıyorum bu işe. Yani her şey yalandı öyle mi?
Evet anneciğim.
Ay ben sana inanmıyorum Ezgi. Kızım sen nasıl bir oyunun içine düştün? Sen nasıl bana bu kadar yalan söyledin böyle?
Anneciğim çok özür dilerim. Ne desen haklısın.
Sen de buna ortak oldun öyle mi? Aferin sana Cansu. Ay inanamıyorum ben delireceğim galiba ya. Ya bu hayatta güvendiğim 3 kişi vardı, ikisi yalancı çıktı. Ay resmen hayatımın 3'te 2'si yalandan ibaretmiş yani.
Anneciğim ne olursun öyle deme.
Mecbur kaldık. Ya yoksa beni biliyorsun, ben sana hayatımda hiç yalan söylemedim.
Hayatında yalan söylemedin evet. Ama bu adam yüzünden hayatın boyunca söyleyeceğim bütün yalanları söyledin. Bak bakayım sen bana. Sen bu adama aşık mısın yoksa?
Hayır anne, değilim.
Hayır. Ben izin vermiyorum. Ben bu adama güvenmiyorum ve senin onun yanında çalışmanı istemiyorum. Hazır evi de kapattım. Yürü benimle beraber Bursa'ya dön hadi.
Anneciğim ne olursun, ne diyorsun? Ya ben daha yeni işe başladım, nasıl bırakırım? Tamam bak çok haklısın. Kızgınsın, anlıyorum. Ya ama ne olursun abartma, işi falan bırakamam.
Abartma mı? Abartma mı? Ha, görüyor musun ya? Kızım bana abartma diyor. Bak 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 ne hale getirmiş kızımı Özgür Efendi.
Teyzeciğim şu anda işi bırakması doğru olmaz ama.
Bozacının şahidi şıracı işte. Şu hale bak. Aferin bak. Koruyucunun da yanında tamamsınız artık.
Anneciğim ne olur.
Canım, sen teyzem hadi bir su getir.
Tamam hadi. Kızım biz de seni tutmayalım artık. Of. Ay, istemiyorum su filan, hala su getiriyorlar bana ya. Hadi gidiyorum. Hadi yürü, evde konuşuruz seninle.
Anneciğim, benim işe dönmem lazım.
Tamam. Akşam konuşacağız biz seninle.
Anne.
Gelme peşimden benim.
Teyzeciğim.
Konuşma sen de.
Kuzum, ben biraz konuştum. Hafif yumuşadı gibi, merak etme.
Yani komşu olduğumuz dışında bütün gerçeği anlattım böylece.
Onu niye anlatmadın?
Birlikte çalıştığımızı öğrenince bile beni Bursa'ya götürmek istedi. Ben de cesaret edip komşu olduğumuzu söyleyemedim.
Annen bayağı bir sinirlenmiş demek.
Çok. Sadece sinirlenmedi. Çok da üzüldü.
Tamam sen üzme kendini, tamam mı? Ben bütün sorumluluğu üzerime alırım. Ezgi ben gerçekten çok özür dilerim. Yani bütün bunlara yol açtığım için senden.
Kendini suçlama. Yani senin bir suçun yok. Böyle olacağını nereden bilecektik?
Yani ne gerekirse de yapacağım bu durumu düzeltmek için.
Aa, Ezgi değil mi o? Ne iş var onun burada?
Ezgi burada çalışıyor ya. Yani daha doğrusu yeni mekanda, yeni açılacak mekanda başlayacaktı ama idareten burada şimdilik. Sizin bundan haberiniz yok muydu?
Yok, bilmiyordum.
Aa, yani yeni mekanda çalışıyor aslında.
Annemler gelmiş. Sakin bir gel. Annem, yengeciğim. Ne işiniz var burada?
Özgürce bu nasıl karşılama oğlum? Eve geliyorum böyle, buraya geliyorum böyle. Vallahi çıkıp gideceğim, bir daha da yüzümü görmeyeceksin.
Anneciğim hemen alınganlık gösteriyorsun sen de. Ben şaşırdım haliyle. Çünkü hep haber vermeden geliyorsun yani. Hep sürpriz yaparak geliyorsun. Haber verseniz ben de böyle güzelce size uygun bir karşılama yapacağım. Ona yanıyorum yani o yüzden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ezgi de sizin burada olduğunuzu öğrenince işi gücü bıraktı, programını erteledi, hemen geldi buraya.
Evet evet, ben sizi görmeden gitmek istemedim.
İşte ben haber verecektim size, gelmişsiniz zaten.
Ah! Sevim teyzeciğim. Hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
İyiyim, sizler?
Oh, iyiyiz biz de.
Hı. Kim bu, bekar mı?
Ay bekar bekar. Evlenmeye de can atıyor böyle. Çok müsait.
Ay tam benlik. Ay ben seni evlendiririm.
Ne yok?
Ha, tanıştırayım Fitnat yengem. Kendisini böyle herkesi evlendirmek gibi ulvi bir misyonu var da.
Kaç?
Bu aralar buralardayım. Ben iletişime geçeceğim seninle. Hallederiz.
Ha tabii.
Ozan gel gel. Gel bak ne oldu, neler var burada gel.
Aa, Ozancığım gel canım, gel gel gel.
Olaylara gel. Gel.
Ne güzel sürpriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi valla, sen nasılsın?
İyi.
Ne oldu sen elması beğenmedin? Olsun, başka bir kız var. Ben seni onunla tanıştıracağım.
Yok Fitnat teyzeciğim, ben zaten istemiyordum biliyorsun.
Aa, niye? O suratsız kız yüzünden mi yoksa?
Yengeciğim ya öyle demesek mi şimdi?
Şimdi Ezgi'cim, kız senin arkadaşını anlıyorum da yani kız suratsız. Şimdi doğruya doğru mahkeme duvarı gibi suratı var ya.
Belki avukat olduğu içindir.
Hem komik hem yakışıklı. Ay ben seni çok tuttum.
<laughs> Ah ne kadar üzgünüm Ezgi. Demek sen bu gece bizimle yemeğe gelemeyeceksin.
Maalesef ben de çok üzgünüm.
O zaman bir kahve içelim.
Kahve kesinlikle içelim. Burada değil. Olmaz. Size uygun güzel bir masada şöyle tertemiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel Fitnat gel.
Ben seni şey yapacağım.
Oh.
Cepten haber vereceğim. <laughs> Hayırlı olsun Ezgi, burada işe başlamışsın.
Evet ama geçici bir süre.
Geçici geçici. Vallahi.
Tüm gün aynı yerde çocuğum zor olmayacak mı?
Yok annem, biz son derece profesyonel yaklaşıyoruz bu konuya. Değil mi Ezgi?
Tamamen çok profesyonel. Patron eleman ilişkisi.
Ben bir kahve söylüyorum.
Söyle.
Bizzat ben ilgileneceğim.
Şekersiz.
Biliyorum anneciğim yani kaç yıllık annemsin. Sen de aynı şekilde. Biliyorum şekersin.
Maşallah Ezgi. Hemencecik de çökmüşsün yani buraya.
Vallahi Özgür hiç bahsetmedi. Ben de çok şaşırdım.
Çok ani oldu Sevim teyzeciğim. O yüzden bahsedememiştir.
Alıştın mı bari?
Evet, çok güzel, çok huzurlu.
Hayatım niye alışmasın? Yani ortam rahat, ne bileyim kurulu bir düzen. Patron sevgilisi istediği maaşı da almıştır şimdi Özgür'den. Ay Ezgi'ciğim, hayat sana rahat. Vallahi.
İyi yere kapak atmış değil mi?
Aslında tam olarak şöyle oldu. Özgür çok ısrar etti ben burada çalışayım diye. Ben de Özgür'ü kıramayıp kabul ettim. Yani daha öyle maaş falan konuşmadık.
Görüyor musun? Anlamış Özgürcüğümüzün bonkörlüğünü. Tebrik ediyorum seni Ezgi'ciğim. Sen çok akıllı bir kızsın.
Annem, inan ki kahve söyledim. Vallahi billahi söyledim ama yokmuş, kalmamış. Siz ne yapayım? En iyisi evde için ya. Gelin gidelim ya, evde içelim kahveleri. Vallahi billahi. Annem nerede?
Anne! Ne demek kahve yok?
Niye kızıyorsun canım? Yoksa yok. Ne var?
Ama Sevim teyzeciğim size mahcup olduk diye hiç istemem böyle bir şeyi.
Ne mahcubiyetiymiş? Burası benim oğlumun yeri.
Tabii ki oğlunuzun yeri.
İşte yok, ben de mahcup azarlayacağım. Sizin önünüzde azarlamak...
Ay bu ne böyle böyle ne yapıyorsun?
Sinek vardı da kovdum Sevim teyzeye gelmesin.
Var.
Sana ne benim sineğimden? Kovma.
Ama ısırır, sokar.
Anne ilaç getirttiriyorum hem. Bir de kahve yok. Bu yeni mekanda da bizim şimdi kahve problemi çıkmış. Bu kahve problemini ben sert bir şekilde çözeceğim. Sert bir dille herkesi uyaracağım. Sen gör istemiyorum benim bu sert yanımı.
Hadi, hadi, hadi hayatım evde konuşuruz. Hadi. Ha. Yalvartma beni hadi. Hadi, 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 hadi.
Hiçbir şey yiyemedik zaten. Kahve de içemedik hayret bir şey.
Bilemiyorum ne yapacağımızı yani.
Tabii ki.
Aa, ben gerçekten çok üzüldüm. Başka bir şey ikram edelim size Sevim teyzeciğim. Ha?
Bırak be, arsız.
Aa, ama Sevim teyzeciğim vallahi sevdiğimden. Vallahi içime oturdu. Mutlaka bir şey ikram edelim Sevim teyzeciğim. Ne olursun.
Annem, annem, yengem, yengem. Ver elini, ver elini. Bir bana bakın, bir bana bakın nasılım? Bir şey söyleyeceğim. Ben size taco yedirmedim. Ben nasıl unuturum size taco yedirmeyi? Asla göndermem sizi taco yemeden. Sen güzelce iliştir müşterileri. Gelen güzel bir yerleştirirsin.
Ben de.
Nerede bu kız ya? Anne! Heh, bak anlat şimdi. Anlat Ünal abine karıştırdın o bütün haltları anlat.
Burada mı?
Burada anlat.
Niye? Yani evde anlatırım ben size.
Ay Allah'ım evde değil kızım. Buraya bunun için geldik. Anlat hadi.
O zaman içeri geçelim.
Ay, bahçede anlat daha iyi.
Yok çok sıcak. Yanarsın Ünal abicim.
Ama yani...
Bak gömlek de giymişsin zaten, ne gerek var klimalı içerisi.
Ünal anlatsın da nerede anlatırsa hadi yürü artık Allah aşkına.
Yani ben bahçede derken...
Orada anlatacağım, burada anlatacağım.
Ama klimalı klimalı Ünal abicim vallahi aman gel gel gel.
Şimdi içeriden çıkıp...
Demek Ezgi Hanım'ın annesisiniz. Yani güzelliğini nereden aldığı belli. Belki zekasını da sizden almıştır. Aha. Ha, siz de babasısınız sanırım. Zekasını belki de sizden almıştır.
Üvey babasıyım.
O zaman alamaz. O zaman zekasını kimden aldı?
Emre bir şeyler mi ikram etsek?
Ha tabii tabii. Ne içersiniz bu arada?
Türk kahvesi. Sade.
Sade.
Benimki çok şekerli olsun. Şekerim düştü de.
Lokum da getir ona.
Tabii. Saygılar.
Sağ ol Emre.
Dökül.
Dökül.
Hemen anneciğim. İşte böyle Ünal abicim. Yani yalan yalanı doğurdu. İş biraz çığırından çıktı. Yani ben olayların bu boyuta geleceğini asla tahmin edemedim. Durum bu. Çok özür dilerim. Gerçekten çok pişmanım.
Dergiyi görünce şoka girdim Ezgi. Yani kendimi buraya nasıl attım bilemedim.
Çok haklısınız Ünal abicim. Benim size bunu yaşatmaya hiç hakkım yoktu. Çok özür dilerim.
Delireceğim Ezgi. Yani daha çok delireceğim düşündükçe ya. Yani kendime engel olamıyorum Ünal. Ya yemin ediyorum tek tesellim bu çocukla bir ilişkin olmaması. Yani çok şükür. Adamın zaten ne mal olduğu o dergiye verdiği saçma sapan röportajdan belli oluyor. O Ünal'a dua etsin yemin ediyorum. Burayı kafasına yakacaktım adamın.
Hayatım, hayatım biraz daha sakin olalım. Yani Ezgi'nin iş yerindeyiz. Daha sakin konuşalım.
Efendim merhaba, selamlar.
Merhaba.
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Sizden çok özür dilerim. Bütün bu yaşananlarda Ezgi'nin hiçbir suçu yok. Tek suçlu benim. Ne deseniz de haklısınız, kabulümdür. İnanın ikimiz de böyle olmasını istemezdik.
Ama olan oldu maalesef. Değil mi? Neyse. Siz de bir zahmet artık annenizle konuşun da bu yalana bir son verelim.
Tabii ki.
Kızımız işin içinde olduğu için fazla bir şey söylemiyorum ama sana hiç yakıştıramadım.
Haklısınız.
Neyse. Ezgi senin işin vardır. Biz artık kalkalım.
Ünal abicim nasıl isterseniz.
Sen ne zaman eve geliyorsun kızım?
Anneciğim benim işim uzar. Siz beni beklemeyin.
Tamam sorun değil. Ben nasıl olsa İstanbul'da kalıyorum artık.
Kal tabii anneciğim.
Hayatım sen burada kalıyorsan ben biraz daha geç döneyim de hiç olmazsa güzel bir mekanda yemek yiyelim. Ha?
Olur canım, yiyelim yiyelim. Ben zaten bugün yeterince gerildim.
Ben sizi yolcu edeyim.
Kolay gelsin yavrum.
Sağ ol anneciğim.
İyi günler size de.
Size de.
Geç.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.